Günün gazete manşetlerindeyiz. Yazılı basınla devam edeceğiz. Gündemdeki haberlere bakmaya. Fotomaç gazetesindeyiz. Hemen sayfanın ilk sayfasında Otur sıfır ve Sihirbaz Rafa başlıkları var. Fenerbahçe bölümüyle başlayalım. Geldiği günden beri kadroyla dama taşı gibi oynayan Tedesco dün Zagreb'de Fenerbahçe'yi yaktı. Taraftar tecrübesiz İtalyan hocanın kovulmasını istiyor. Sosyal medyadan büyük bir tepki vardı Tedesco'ya. Beşiktaş'ta dün erteleme mücadelesinde Kayserispor'u 4-0 mağlup etti. Rafa Silva hat-trick yaptı. Maçın yıldızıydı. Abraham da bir gol kaydetti dünkü mücadelede. Geçelim Fanatik gazetesine. Futbolda çile başlıklı haberde Fenerbahçe'nin dünkü mağlubiyeti var. Başkan da değişse Fenerbahçe'de bazı şeyler hep aynı. Avrupa Ligi'ndeki ilk maçında 300 milyon euro değerindeki kadrosuyla 70 milyonluk Dinamo Zagreb'e konuk olan Kanarya yine saç baş yoldurdu. Taraftar 3-1'lik yenilgiyle kahroldu. Tablo net, hedef tahtasında Tedesco gündemdeyse yine hoca değişikliği var. Futbolda işler iyi gitmiyor ama basketbolda bayram var. Basketbolda Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı Beşiktaş Gain'i 85-83 yenen Fenerbahçe Beko kazandı. Sarı lacivertliler bu zaferle bir sene içinde 4. kupasını müzesine götürdü. Yeni başkan Saran ve eski yöneticiler kupayı beraber kaldırdı. Beşiktaş'ın 4-0'lık galibiyeti de Kartal'ın dirilişi şeklinde yorumlanmış. Sergen Yalçın bu skorların, bu galibiyetlerin devamı gelecek dedi. Milliyet'e geçelim. Ne köy olur ne kasaba. Süper Lig'de üst üste aldığı kötü sonuçlarla sarsılan Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi macerası da sıkıntılı başladı. Sarı lacivertli ekip Zagreb deplasmanında hem futbol hem de Tedesco'nun akla ziyan ilk 11 kurgusuyla yine hayal kırıklığı yarattı. Bakalım şöyle sayfa içerisine. Fenerbahçe formasıyla bu sezon ilk golünü atan Szymański. İlk yarıyı oynadık, ikinci yarıda eksik noktalar vardı. İyi başlangıç yapamadık ama büyük bir potansiyelimiz var açıklamasını yapıyor. Sabah gazetesine geçelim. Kupa canavarı Fenerbahçe Beko geçen sezonu 3 şampiyonlukla tamamlayan Kanarya siyah beyazları devirerek yine ipi göğüsledi. Maçın son anları nefes kesti. Devon Hall ve Jantunen zaferde başrol oynayan isimlerdi.
Beşiktaş'ın yine dünkü galibiyetine dair Rafa coştu, Kartal uçtu başlığı var. Bu sezon ilk kez ağlarında top görmeyen Beşiktaş aynı zamanda dış sahada da ilk kez kazandı. Altyapıdan Devrim dün ilk 11'de sahaya çıktı. Beşiktaş'ta eksikliklerin çoğunda U19 takımından Devrim Şahin kendisine ilk 11'de yer buldu. Sol kanatta görev yaptı oyuncu. A takım formasıyla da ilk maçına çıktı. Tuna Baran ve Efe de kadrodaki diğer altyapı oyuncularıydı. Siyah beyazlı takımda ayrıca Necip Ersin, Kartal Kayra, Emre Bilgin ve Demir Ege Özkaynak'tan yetişen isimler. Son gazete takvim olsun bu saatimiz için. Teşekkürler Efeler. Filipinler'de düzenlenen 2025 Voleybol Dünya Şampiyonası'nda mücadele eden erkek voleybol takımımız çeyrek finalde Polonya 3-0 mağlup oldu ve şampiyonaya veda etti. Basketbol bölümünde de Fenerbahçe Beko var. En büyük kupa Kanarya'nın 8 yıl aranın ardından Sarı Lacivertliler bu kupayı kaldırmış oldu. Gazete manşetlerine baktık bu saat dilimimiz için. İkinci saatte takım haberlerine bakacağız her zaman olduğu gibi. Haberlerle devam edelim. Hafta sonu oynanan Trabzonspor Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesini hatırlarsınız. Bu karşılaşmanın hakemi Arda Kardeşler'di ve bu maçta yaptığı bir hata sebebiyle ciddi şekilde eleştirildi. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı tarafından da. Arda Kardeşler bu eleştirilerin ardından sessizliğini bozdu. Bakalım neler söylemiş.